Günaydın. Kendime geleceğe bir günaydın diyorum. Evet, bugün şu anda saat sabah 6.30. Saat 7 çeyrekte Mostar treni var. Mostar treni için şu anda yoldayım. Dün zaten ev sahibimle de konuşmuştum. Kendisi hani çok erken gitmem gerekmediğini söyledi. Gelmeden önce biletlerle alakalı sıkıntı yaşanabildiğini duyduğumu söyledim. O da bilet tren sayısının 2'ye çıktığını, artık böyle sorunlar yaşanmadığını ve 20-25 dakika önce gidersem bile çok rahatlıkla bilet bulup çok rahat bir şekilde seyahat edebileceğimi söyledi. O yüzden ben de bilet işini bugüne bırakmıştım. Şu anda yoldayım. Saat 7 çeyrekte trenimiz var. Mostar'a doğru yola çıkacağız. Mostar yolculuğu sırasında çok güzel manzaralar varmış trende. Ünlü bir tren olduğu söyleniyor zaten. Bakalım. Umarım güzel olur. Hızlıca şimdi trene geçiyorum. Çevrede bu tarafa doğru yürüyen turistleri görmek de mümkün. 14 BAM yani 7 Euro'ya tren biletimizi aldık. Arkamızdaki sırada bayağı kalabalıklaşmaya başladı. Çok fazla turist var tabii. Özellikle Türk turist çok fazla. Tren biletimiz böyle. Şimdi trene doğru gidiyorum.
In Sarajevo.
No, in Konjic.
Konjic.
Yeah.
Ah, yeah.
In Konjic.
Yeah, the stop there.
Yeah, no, the stop there.
Holiday.
Yeah,
<laughs> Trouble less time. Yeah. It's a good place. I like it.
No, and then, you know, then make it steady.
I see.
You see, now it's steady. You see?
Yeah.
Evet, Mostar'a vardık. Tren istasyonundan indim. Şimdi otelime eşyalarımı bırakmaya gidiyorum. Eşyalarımı bıraktıktan sonra hızlı bir şekilde dolaşacağım yerleri organize edip kafamda. Zaten bir organizasyonum var ama oraları dolaşmaya başlayacağız. Bakalım, zaten yakın. Eşyalarımı otele koydum. Şimdi biraz dolaşmak için çıktım. Biraz çevreyi dolaşacağım. Check-in işi öğleden sonra yapılıyor. Ama bagajlarımı bırakıp dolaşabiliyorum. Dolayısıyla şimdi bir çok erken kalktım. Öteki tarafta da geç yatmıştım. Sarajevo'da biraz geç yattım çok fazla dolaştığım için. Dolayısıyla böyle biraz bir kahve içme ihtiyacım var. Bir şeyler hafif atıştırmaya ihtiyacım var. Şimdi bir onlara bakacağım. Sonrasını görelim.
Şimdi bir şeyler yemek için bir yerde durdum. Mostar'dayım. Bir minik bir sandviç gibi bir şey atıştıracağım. Ondan sonrasında minik bir kahve içeceğim ve gezmeye başlayacağım. Bunun öncesinde yeniden notlarımı gözden geçiriyorum şu an. Mostar isim olarak Mostar, Most zaten bir köprü demek. Mostar köprü bekçisi. Mostari köprü bekçisi anlamına geliyormuş ve şehir oradan alıyor anlamını. Ünlü Mostar Köprüsü var burada. Az sonra gidip göreceğiz zaten. Bu köprü 1468'de Osmanlı tarafından yapılıyor. Kanuni Sultan Süleyman'ın emriyle Mimar Sinan'ın yetiştirdiği Mimarbaşı Hayrettin yapıyor. Bosna Savaşı sırasında da bu iç savaş sırasında bombalanıp maalesef yıkılıyor. 2004 yılında yeniden yapılıyor bu köprü. UNESCO daha sonrasında batıkları çıkartıyor. Ancak maalesef batıklar fazla hasarlı olduğundan dolayı yeniden yapımında kullanılamıyorlar. Çevrede yerel taş ocakları var buralarda genelde, dağlarda ve taşlık bölgelerde. O taş ocaklarının katkılarıyla benzerleri yapılıyor ve onlar kullanılıyor benzerine yönelik bir şekilde. Onun dışında işte Koski Mehmet Paşa Camii'yi göreceğiz. Eğri Köprü'ye gideceğiz. Yine Stari Most'un, yani bu Mostar Köprüsü'nün bir küçüğü gibi. Kuyunculuk diye bir bölgemiz var. Burası buranın tarihi çarşısı. Yine oralara gideceğiz. Öncesinde biraz şimdi dinleneceğiz. Sonrasında oralara gideceğim, göreceğim ve yine notlarımı alacağım. İşte burası Stari Most, yani eski köprü. 2004 yılında yeniden yapılmış hali. Şöyle aslında hani bu bölgeden geldiğimiz zaman aşırı yüksekte durmuyor. Ama normalde yani şuralardan baktığınızda yüksekte olduğunu görebiliyorsunuz köprünün. Aslında yukarıdan bayağı yüksek bir köprü. Evliya Çelebi'nin seyahat notları arasında geçiyor. Evliya Çelebi buraya 16 ülkeden geçtim, bu kadar yükseğini görmedim diyor ve gökkuşağı kemeri olarak nitelendiriyor gökyüzünde olduğundan dolayı, yüksek gördüğünden dolayı. Ve şu anda bu bölge tamamıyla UNESCO World Heritage listesine girmiş. Burası da Eğri Köprü. Mostar Köprüsü'nün bir küçüğü gibi aslında. Hatta bayağı bir küçüğü diyebiliriz boyut olarak. Şöyle bir hikayesi var sadece. Diğer köprüyle çok benzediği için bir söylenti olarak işte diğer köprüyü yapmadan önce bu bir pratik yapılan bir köprü, buradaki köprünün inşaatı açısından diye. Bir diğer iddia zamanında işte bu diğer köprü yapılırken Eğer köprü çalışmazsa yapan kişinin kellesi gidebilir diye düşünüldüğü için önlem olarak kendisi önce küçük bir köprü daha yapıyor ki geçiş sağlanabilsin diye. Yani köprü yapılıyor ki geçiş sağlanabilsin diye ama hani bunların tabii ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum. Sadece iddialar. Burası da Eğri Köprü. Çevrede yine böyle Osmanlı esintilerini görmek çok mümkün. Buralarda böyle Osmanlı konağı tipi yapılar var çevrede. Özellikle bu şekilde bir yerleşim alanının ortasında. Şimdi Franceska Kilisesi ve yanındaki Barış Çanı'nın üzerine çıktım. Buradan şehrin panoramik görüntüsünü görebiliyoruz 360 derece olacak şekilde. Zaten hemen yine şu tarafta gördüğümüz yapılar Stari Most ve asıl o bizim işte Mostar Köprüsü diye bildiğimiz yapıların olduğu yer. Buradan hepsi gözükebiliyor. Şehri panoramik olarak görebiliyoruz. Biraz yüksek. Tam çıkarken çan çalmaya başladı. Yani duyma yetimi minik kaybettim desem yeridir maalesef. Yine bu çanın yanından geçerek yukarı çıktığımız yolda her köşede bu şehirdeki farklı bir tarihi yapının hikayesini açıklayan ve kısa bilgiler veren o yapılar hakkında yazılar asıyor. Az önce mesela bu kilisedeki çanın Güneybatı Avrupa'daki en yüksek çan olduğunu oradan okudum. Yani bilgi edinmek açısından faydalı olmuş ama biraz yorucu bir yol tabii. Şimdi de Koski Mehmet Paşa Camisi'ndeyim. 1618'de yapımı başlıyor buranın ve yine savaşta ağır hasar alan yerlerden biri. Sonrasında restore ediliyor ve öyle açılıyor. Benim için enteresan kısım, burası bildiğiniz şu anda caminin içi aynı zamanda pazar olarak kullanılıyor ve cami faal. İçerisinde namazlar kılınıyor ama pazar alanı tamamen caminin içinde ve takıcılarla dolu.
No można wziąć na ten drugi most i tam też jest widok na most, nie? No ale przynajmniej tu minaretu ładne, więc.
Evet, şimdi kaldığım yere geri döndüm. Check-in'imi yaptım. Buradaki insanlarla tanıştım. Çok farklı yerlerden çok fazla gezgin var ve aşağıda böyle Türkiye'ye, hepsi Türkiye'ye gelmişti. Bahsettiğim, konuştuğum kişilerin hatta çoğu Türkiye'yi benden daha fazla gezmişti. Bu biraz <laughs> aslında enteresan geldi bana. Yani hani uluslararası bir alana gezmeye gidiyorsun ve baktığın zaman buradaki insanların %80'i Türkiye'yi senden daha fazla gezmiş. Demek ki benim daha hani Türkiye'de de uzun bir mesaim olmalı bu konuda. Bir yerleri daha çok görmeliyim. Bu sonucu çıkarttım kendim. Trenden indiğimde bana şöyle bir harita verdiler. Bu harita bölgedeki işte turistik bölgeleri, gidilmesi gereken yerleri İngilizce ve lokal isimleriyle birlikte ve numaralandırarak yazmış. Bu Stari Most, yani eski köprü, bu köprünün olduğu bölgedeki yerlerin neredeyse hepsini bitirdim. Sabah çünkü erken saatte indim. 9.30 gibi, 9.40 gibi yaklaşık buradaydım. Çantamı bıraktım ve 9.40'tan beri aralıksız dolaşıyorum. Arada bir yemek molası, çok minik bir yemek molası verdim. Hızlıca bir yemek molası ve kahve, yarım saatle yola çıktım. Zaten bu bölgedeki her şey birbirine çok yakın, çok kompakt bir şehir. Yani şimdiye kadar gezdiğim yerlerden en çok buradaki savaş ve soykırım müzesini yani en çok etkilendiğim yerler arasına koyarım sanıyorum. Çünkü bayağı orada şeyler vardı. Yani hani direkt gerçek insanların hikayeleri direkt konmuştu ve hani bir tane telefon koymuşlardı. Onun görselini almadım sanıyorum. Telefona farklı ses kayıtları yüklenmiş aslında. Siz ankesörlü bir telefon çeviriyorsunuz, çeviriyorsunuz ve çevirdiğinizde doğru numarayı açtığınızda işte o dönemki insanların anlattığı bazı olaylar çıkıyor. Söylediği bazı sözler, sesler çıkıyor. Yine müzenin içinde bir kısımda Stari Most'un bombalandığı, Hırvatlar tarafından vurulduğu dönemin video görüntüsü vardı. Oradan bir görüntü alabildim. İçeride farklı milletlerin insanların notlar bıraktığı bir yer vardı. Oraya bir not da ben bıraktım ve hani notları inceledim. Yani enteresan bir şey, şöyle enteresan bir şey. Sarajevo'da dediğim gibi savaşın bu kadar yakın olduğu bir yerde dolaşmak düşünce olarak bile bence enteresan. Savaşın bu kadar yakın olmasını görmek ve burada insanların çoğunda şunu görüyorsunuz. Hani gerçekten sokakta gördüğünüz, tanıştığınız, konuştuğunuz insanların çok büyük bir kısmı savaşta savaşmış insanlar. Çok büyük kısım değil, belki de hatta tamamı savaşta savaşmış insanlar. Dolayısıyla hani şehri onlardan dinlemek, onlarla konuşmak daha etkili oluyor bence ve burada yine bulunduğum yerde, konakladığım yer bu konuda çok iyi. Bizi topladılar, 5-6 kişi giriş yaparken Şehrin bir haritasını basmışlardı kendileri ve şehirde gidilmesi gereken yerler, işte nerenin nasıl olduğuyla alakalı minik bir briefing verdiler bize. Ve biraz da şunu fark ettim burada. Bu tarz konaklamaları evet bir günlük yapmak şu anki planım için benim ihtiyacım olan şeydi. Çünkü çok vaktim yoktu. Ama uzun bir zaman diliminde bulunduğun şehirde 2-3 gün konaklayarak yapmak sanıyorum daha mantıklı olacak. Çünkü mesela şu an kaldığım yerin bir sürü turu var yarın ama ben kendim tek gün kaldığım için katılamıyorum. Tabii ki ben kendim dolaştığım için hızlı dolaşabiliyorum ama yine de bu tarz yerlerin güzel turlarına katılabilmek iyi bir şey bence. Çünkü sonuçta onlar buranın lokali ve iyi biliyorlar. Aşağıda da ortam çok güzel. Yani direkt kendi mutfağımız, her şeyi kullanabileceğimiz yerlerimiz var. İnsanlar çok sıcak, çok farklı milletlerden. Zaten az önce dediğim gibi. Nereleri gezdim? Koski Mehmet Paşa Camii'yi, işte Mostar Köprüsü Müzesi'ni gördüm. Bu müze de çok hoştu bu arada. Katman katman, katman katman müzenin farklı katlarda işte yapılışı yeniden, işte bölgedeki ticaret, rekonstrüksiyona ayrılmış olan bir kısım vardı. Nasıl rekonstrükte edildiği gösteriliyordu. Yani köprüyle alakalı her şey vardı. Eski köprünün parçaları, taşları vardı. Daha önce söylediğim gibi hasarlı oldukları için kullanılamayan o taşlardan bazıları sergi için kullanılmıştı. Onun dışında çarşısını dolaştım buranın. Kujundžiluk'u dolaştık. Yine bir market bölgesi daha var. Orayı dolaştım. Bana enteresan gelen o Koski Mehmet Paşa Camii'nin içindeki market alanıydı. Zaten onu belirtmiştim. Onun dışında şimdi biraz dinlenmek için burada oturacağım. Çünkü yaklaşık yani 7 saattir aralıksız dolaşıyorum ve güneş çok tepedeydi, çok sıcaktı. Biraz havanın serinlemesini bekleyeceğim, biraz dinleneceğim ve biraz buradaki diğer gezginlerden farklı şehirlerle alakalı bilgiler alacağım. Yeni Kotor'dan gelen gezginler var. Kotor'la alakalı onlardan bilgi alacağım. Sonrasında yoluma devam edeceğim tabii ki. Akşama doğru biraz daha çıkıp yine bölgedeki güzel birkaç yerde yemek yemeyi düşünüyorum. Olur da eğer aşağıdaki gezginlerle konuşup fikrim değişmezse. Akşam da biraz daha işte bu bölgeyi dolaşmayı düşünüyorum. Vaktim arttı şu an. Aslında planladığım her yeri dolaştım, çok hızlı dolaştığım için. Farklı yerleri de planıma katmayı düşünüyorum. Birkaç yer işte İspanyol Meydanı'ndan bahsetti, Spanish Square'dan bahsetti. Yine buradaki kaldığım konaklama yerindeki bizle ilgilenen kişi. Oralara bir bakmayı düşünüyorum. Onun dışında şimdi önümdeki bir buçuk saati biraz dinlenerek geçireceğim. Çünkü dün gece de çok uyuyamadım. Sonrasında neler olacağını ve düşüncelerimi yine mutlaka kaydederim.
Şimdi yeniden hostelden çıktım. Çok farklı milletten çok farklı insanla tanıştım hostelde. Ve yani 1,5-2 saat boyunca sanıyorum aralıksız sohbet ettik. Herkesin rotasıyla, yaptıklarıyla, gittikleri ve gidecekleri yerlerle alakalı. Çoğu süre tanıştık, birbirimizi ekledik sosyal medya üzerinden. Ve ama harika bir tecrübeydi yani çok fazla şey öğrendim ve şunu fark ettim. Yani bu gerçekten benim için çok özel bir deneyim oluyor ve daha da özelleşmesini istiyorum. Gelecekte daha uzun rotalar, yani birlikte geldiğim insanların çok büyük kısmı hani kaldıkları yerlere 2-3 gün ayırıp hatta hostelde tanıştıkları kişilerle birlikte bir yerleri keşfetmeye çıkıyorlar. Beni de çok yere davet ettiler ama yarın gideceğim için hani sadece bugün konuşabildiklerimle veya görüşebildiklerimle görüşüyorum şu an. Birkaç yer önerdiler bana. Biri Stari Most'a çıkan yolun bizim hostelimiz tarafı değil, karşı tarafı. Nehrin, Neretva Nehri'nin karşı tarafından bahsettiler. Burada binaların üzerindeki kurşun lekeleri hala duruyor ve binaların üzerinde inanılmaz güzel grafitiler varmış ve şu an geldim, grafitileri ve kurşun lekelerini görmeye başladım. Yine buradan da çekimler koyacağım. Sonrasında bir et yapan bir yer önerdiler. Orası çok güzelmiş, lokal bir yermiş. Oraya gideceğim. Sonrasında da İspanyol Meydanı gibi bir yerden bahsettiler. Hostelde bizi konaklayan insanlar bize briefing verirken birkaç yerden bahsettiler. Oraları dolaşacağım. Oralarla alakalı yorumlarımı da koyacağım günün sonunda. Ama bu galiba gerçekten şu ana kadar en verimli gün sanıyorum. Şimdi İspanyol Meydanı'ndayım. Burası Bosna Savaşı sırasında Peacekeeper, yani işte barışı korumak için görevlendirilen 21 tane İspanyol askerin öldüğü bölge. O yüzden burayı onore etmek adına buraya İspanyol Meydanı adını vermişler. Etrafta bu bina gibi dokunulmamış, savaş görmüş binalar çok yoğun miktarda var. Yine arka tarafında burada bir heykelimiz var. Yine burada da mermi izlerini görmek mümkün. Hemen yan tarafta da büyük sarı dev bir binamız var. Şimdi onu da göstereceğim. O da buranın cimnazyumu, yani işte eğitim ve kültür faaliyetlerinin de yürüdüğü bir bölge olarak kullanılıyormuş şu anda. Hani çok kendini gösterici bir zaten yapısı var dışarıdan, şehrinden kendini gösteren binalarından biri. Bu bölge genellikle işte şehrin gençlerinin buluştuğu ve sosyal aktiviteler için bir araya geldiği bölgeler oluyormuş. Burası da cimnazyum.
Yine arkamdaki bazı bölgelerde savaş sonrası restore edilmemiş binaları görmek mümkün. Büyük bir göbek halinde. Tam olarak şu merkeze geldikten hemen sonra gimnazyumun yanından şu şekilde devam eden bir yol var. Henüz bu tarafa gitmedim ama sosyal aktivitelerin yapılması için işte gençlerin buluştuğu ve birlikte yürüdükleri yer burası zaten. Arkadan da müzik sesleri geliyor. Evet, günaydın. Saat şu anda 7. Otogara doğru gidiyorum ama dünkü videoyu tam kapatamadığım için yaşanan durumlardan dolayı şimdi kapatmak istiyorum. Çok güzel bir gündü dün. Çok fazla milletten insanla tanıştım. Hatta buradan tanıştığım biri benimle aynı tarihlerde Belgrad'da olacak. Muhtemelen haberleşeceğiz. Bir arkadaşımla birlikte lokal bir restoranı tanımaya gittik. Güzeldi. Et çok güzeldi. Sonrasında burada bir müzik festivali gibi bir şey vardı. Ona geçecektik aslında. Ama yürürken bir anda yağmur bastırdı. İnanılmaz bir yağmur bastırdı. Zaten muhtemelen bir kesit koymuşumdur. Biraz yağmurda rehin kaldık. Ama çok eğlenceli bir gündü. Islanmadık. Sonrasında yağmurun bitmesini bekledik. Biraz yavaşlamasını. Şemsiyem vardı zaten. Balkanlarda yani yağmura hazır olmalısınız genelde. Bu kadar yağmura da bir hazır olmamalısınız. Yani bu kadar yağmuru beklemezsiniz ama bir miktar yağmur buraların normali. Dolayısıyla arada bir şemsiye atmakta fayda var. Biraz faydasını gördüm. İyi ki şemsiye atmışım çantama. Bakalım. Harika bir gündü bence. Umarım Kotor bunun da üstüne çıkar.